Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Mustafa Yıldız. Sizlere bu videoda yazılımla ilgili yazılımın püf noktalarını ve en baştan nasıl başlayacağınızı anlatacağım. İlk önce kendimden bahsedeyim. Ben Antalya Akdeniz Üniversitesi Yazılım Bölümü mezunuyum. Daha önce birçok yazılım geliştirdik. Birçok yazılımla destekte bulunup sıfırdan yazılımlar ürettik. Yapay zeka programları yaptık. Python'la plaka okuma, yüz tanıma, işte C Sharp'la masaüstü sistemleri, hızlı satış ekranları, PHP ile, HTML ile, JavaScript ile, ERP'ler, CRM'ler ve benzeri birçok proje yaptık. Hepsine katkıda da bulunduk. Bu videoyu çekmemin sebebi birçok yakın tanıdığım arkadaşlarımdan hani bana dediler bize yazılım öğretir misin, bize yazılım öğret gibi. Ama benim gerçekten bunlara vaktim yok. Yapamıyorum yani. O yüzden böyle bir boş bir zaman bulmuşken dedim bir video çekeyim. Hani hem siz nasiplenin hem onlar görsünler, yapsınlar, baksınlar. Ama şundan bahsedeceğim. Ben eğitim verdiğim zaman verdiğim eğitimin sürekliliğini ve çıktısını görmek isterim. Yani siz bu videoyu izlediğinizde, atıyorum bu videoyu 100 kişi izlediyse eğer 100 kişinin de bir şeyler yapabildiğini görmek isterim. O yüzden bana gerek sosyal medyadan gerek bu videonun altında yorumlarda yazın. Şöyle yaptık böyle oldu, böyle yaptık şöyle oldu, şunu şöyle yaparsak nasıl olur gibi. Ve yazılımla programlama ile ilgili yazdığınız her yoruma yanıt vereceğim. Dediğim gibi ben size bu işin mutfağını öğreteceğim. Şimdi bunlarla ilgili YouTube'da birçok video var. Hani bu videoyu çekmeden önce bir bakayım millet ne yapmış dedim. Yemin ediyorum bakın ben bilmeme rağmen hani onları kötülemek istemiyorum. Yani emek vermişler, uğraşmışlar ama vallahi sıkıldım. Yani anlayamıyorsun. Kafanı karıştırıyor. Bir yerde hani bir yerden bir yere geçiyor. Bir şey anlatırken öbürküne geçiyor falan. Ben anlayamadım. Hani siz anladıysanız ne mutlu size. Hani onları da kötülemek istemiyorum. Uğraşıyorlar, çaba sarf ediyorlar, bir şeyler yapıyorlar ama bence bu şekilde olmaması lazım. Hani ben size en başından sıfırdan, fakat şöyle bir şey var. Bunlar kategoriler halinde. Bu kategoriden kasıt şu oluyor. Mobil yazılımlar, masaüstü yazılımlar, web yazılımları, API entegrasyonları gibi gibi gidiyor. Şimdi benim size öğreteceğim burada web yazılımı. Web yazılım kategorisine giren sistemler şunlar. E-ticaret sistemleri, kurumsal firma sistemleri, mail sistemleri, XML şablonlar ve benzeri birçok sistem bu web yazılımın içine giriyor. Kısacası en basit tabirle Google'a yazdığınızda karşınıza çıkan sitelerin temeli şu an anlatacağım HTML oluyor.
Şimdi en baştan sıfırdan başlayalım. Şimdi ben boş bir klasör açtım. Siz masa üstüne gelin. Masa üstünüze geldiniz. Sağ tıkladınız. Yeni dediniz. Ve metin belgesi dediniz. Bunu yapın bir. Yapın. Sonra buna index.txt enter. Şu uzantıları da görmeniz gerekiyor. TXT uzantısı. Yani bu uzantıyı değiştireceğiz sonrasında. Şimdi bunu oluşturduk. Hani burada size şunu da söyleyeyim. Hiçbir program kurmanıza gerek yok. Bilgisayarınıza hiçbir program kurmadan yazılım öğreneceksiniz. Not defteriyle sadece. Not defterini oluşturduk. Şimdi ikinci aşamaya geliyorum. İkinci aşamada Google'a giriyorum. Google'a ChatGPT yazıyorum. Burada ChatGPT açılıyor. ChatGPT'ye ilk önce merhabalar diyeceğim. Bunun sebebi yazdıklarıma Türkçe cevap vermesini istiyorum. Bu sebepten dolayı da merhaba diyorum. Hi deseydim bundan sonra yazdığım her şeye İngilizce cevap verecekti. Şimdi burada diyorum ki bana HTML ile Bootstrap bir e-ticaret sitesi oluşturur musun dedim. Bu kadar. Ekstradan bir şey yazmanıza gerek yok. Bu kadar. Enter. Bekliyorsunuz, yazıyor bu. Yazsın, yazsın, yazsın. Bakın siz hiçbir şey yazmıyorsunuz. Yapay zeka zaten sizin yerinize yazıyor bunları. Ama burada sizin el atmanız gereken yerler var. Hani diyorlar ya yapay zeka artık yazılımı da bitirir, grafikerliği de bitirir falan. Öyle bir şey yok. Yani bitiremez. Hani bazı noktalarda bitirdiği yerler var tabii hani. Mesela grafik kısmında. Grafik kısmında yapay zeka grafiği gerçekten bitirdi diyebiliriz. Ama yazılımda o kadar çok algoritma var ki, o kadar çok böyle iç içe. Yani bizzat bir kullanıcının manuel olarak el atması gereken noktalar var. Sırf bu yüzden olmaz yani, hani ben zannetmiyorum. Çok zor. Yapay zekayla da sistemler yaptık ama hani o seviyeye daha gelmedi yapay zeka ama gelir. Az kaldı gelir. <laughs> Şimdi bu ne yaptı? İndeks sayfasını oluşturdu. Şimdi ürün listeleme sayfasını oluşturuyor. Biz şu indeks sayfasını bakın index HTML demiş burada. Ana sayfa demiş. Burada ürün listeleme sayfası, ürünler HTML. Burada ürün detay, detay HTML. Yani ne yaptı burada? 3 tane farklı bize sayfa oluşturdu. Birincisi indeksi kopyaladım. Dosyalarıma geldim. Şu index txt'mi açtım. CTRL V ile yapıştırdım. S ile kaydettim.
Şunu kapatalım. Kapattım. Şimdi gelelim tekrar buraya. Şu ikincisine geçmeyeyim, kafanız karışmasın bence. Ürün listeleme falan. Bir indekste kalalım biz be. Şimdi indeks yaptık. Sonu txt'ydi. Ben bunu sağ tıklıyorum. İsmini düzenle diyeceğim. Sondaki txt'yi HTML yaptım. Enter dedim. Bunun diyor uzantısını değiştiriyorsun diyor. Değiştireyim mi diyor. Evet dedim. Ve bunu HTML yapınca biz Chrome simgesine çevirdi. Ben de Chrome varsayılan olduğu için Chrome'a çevirdi. Sizde Edge varsayılandır, FileZilla'dır, Mozilla'dır vesaire diye gider. Ben de bu. Her halükarda başka şeye de dönüşse yapacağınız işlem şu. Sağ tıklayıp aç diyeceksiniz. Ben Chrome'da aç diyorum. Siz FileZilla'da, Mozilla'da gibi aç diyeceksiniz. Aç dediğimizde bize bu şekilde bir ekran getirdi. Şuraya bir tane slider koymuş. Şuna basınca gidiyor. Şuraya kategoriler deyip 3 tane alan koymuş. Ürünler. Bakın ürünler dediğimizde dosya erişilemedi dedi. Bu ikinci yaptığı sayfa da ona daha gelmeyelim. Şimdi kafanız karışır. <laughs> Ona gelmeyek. Ana sayfada düzenleme yapalım. Burada yazılım kısmında önemli olan nokta oluşturmaktan ziyade düzenlemeyi, editlemeyi bilmeniz gerekiyor. Hani bu sayfayı zaten bir şekilde oluşturuyorsunuz. ChatGPT ile, yapay zeka ile, farklı yöntemlerle bir şekilde oluşturabiliyorsunuz. Mesela Trendyol'a girelim. Trendyol'un aynısını bile biz yaparız burada. Yani hiç sıkıntı yok. Ama önemli olan bunu editleyebilmek, düzenleyebilmek, değiştirebilmek veyahut da yayabilmek. Sen diyelim ki şu an gittin Facebook'un aynısını yaptın mesela. Ne olacak? Yani Facebook gibi tutturabilecek misin? Hayır. O sebepten dolayı böyle polemiklere girmeye gerek yok. Ana sayfamızı yaptık. Basit şekilde. Şimdi buraya resim eklememiz lazım ki daha da bir site güzelleşsin. Bu şablonu. Gelelim Google'a, mesela ne diyelim? Şöyle yapalım ya. E-ticaret. E-ticaret dedim. Görseller dedim. Bir sürü bir şeyler çıktı zaten. <clears throat> Şuna tıkladım. Şunu buradan alıyorum. Bizim klasörün içine attım. Siz de bunu masa üstünüze atın. Hani resmi oradan alacaksınız, masa üstünüze indireceksiniz. İsmini değiştiriyorum. Resim 1 yaptım. Resim 1 JPG. Şimdi burada önemli kısım şu. İndeks dosyasıyla resim aynı dizinde olması gerekiyor. Yani bunu başka klasöre, bunu başka klasöre atarsam çalıştıramam. Aynı dizindeler şu an. <clears throat> Düzenleyelim bunu. Not defteriyle düzenle dedim. Şimdi burada nereye verdi? Bakın şurada IMG. Burada 3 tane slider var.
Bakın 1, 2, 3. 3 farklı slider var. Burada da bunu zamanla öğreneceksiniz. Carousel inner diyor. Şu alan slider alanı. Hatta bunu şuradan img, img, img. 3 tane resim olduğundan anlayabilirsin. İleride daha da bunu açıkça detaylı bir şekilde anlatacağım size. Şimdi şu SRC dediğimiz IMG'nin resmin SRC'si yani yolu şu şekilde başlamış, bu şekilde bitmiş. Yani internetten çekmiş bu resmi. Biz kendi resmimizi çekmesini istiyoruz. Buraya silip kendi resmimizin ismini yazacağız. Neydi kendi resmimizin ismi? Resim .jpg idi. Ctrl S ile kaydettim. Resim 1'miş. Şöyle gelelim tekrar, resim 1.jpg kaydettim. Geleyim şimdi. Yenile diyeyim. Bakın geldi buraya. Bu şekilde geldi. Şimdi ikinciye geçiyorum. Böyle. Üçüncüye geçiyorum böyle. Birinciye geliyorum böyle. Bu resmin boyutu büyük olduğu için bir tık daha uzattı. Bunu ileriki videolarda nasıl ufaltacağınız falan gösteririm. Fakat ana mantık bunun şeyini anlamanız. Tasarımın nasıl olacağı, şablonun nasıl olacağı, görselin nasıl yapıldığı. Slider'ı çektik buraya. Bu resimleri de aynı şekilde düzenleyebiliriz. Şurada incele yazmışız mesela. Şu inceleleri farklı butonlar yapabiliriz. Buralara ikon koyabiliriz. Sepete ekleme bölümü koyabiliriz. Ana mantık bu. Şimdi geldim diyelim ki kategoriler. Şöyle ben bu kodumu tekrar en aşağısına geleyim. Şuradan kodumun hepsini kopyaladım. Ve ChatGPT'ye attım. Altına dedim ki burada kategorilerin altına ürünleri getir. 4, 5, 5 tane olsun. 5 tane ürün yan yana gelsin. Dedim, enter dedim. Bak şimdiki. Çok basit, kolay ve güzel. Ne yaptı? Güncellenmiş HTML kodunuz dedi. Yazıyordu hala. Evet, hepsini yazdı. Kodu kopyala dedim. Geldim not defterime. Hepsini CTRL A ile seçtim, sildim. CTRL V ile yapıştırdım. CTRL S ile kaydettim. Bu kadar. Kapattım. Şimdi geldim buraya. Yenile dedim. Evet, bakın 1, 2, 3, 4, 5 tane getirdi. 5 mesela 6 yapmamız lazımdı bunu ki burada düzgün görünsün. Onu da şöyle yapabilirsiniz. Şurada <clears throat> bakın 2, 3, 4, 5 diye gitmiş. Şunu şu div class'la birlikte şuradan kopyaladım. CTRL C ile bir tane boşluk bıraktım. Yapıştırdım.
Kaydettim. Şimdi bunu yenileyelim. Bakın bir tane daha geldi. Şunu kopyaladığım için bu da 5 oldu zaten. Ürünler de bu şekilde geldi. Yani web sitenin ana şablonunu bu şekilde oluşturduk. Hani bunu şöyle de yapabiliriz. Şu kodun hepsini kopyalayayım bir daha. Hatta yapıştırayım şuraya tekrar. Burada sol bölüme kategori alanı ekler misin dedim, enter dedim. Şimdi eklesin. Bu eklerken ben size şunu göstereyim. Şimdi burada biz not defteriyle açıyoruz ya bunu. Hani size bir program kurdurmayacağım diye böyle basit bir şekilde not defteriyle gösterdim. Bunun şöyle bir program var. Notepad++. Bakın şu Notepad++. Bunu kurarsanız daha net, daha güzel, daha anlaşılır görürsünüz. Bu da not defterinin renkli hali düşünün. Açtığımda gene aynı kodlar var böyle bu şekilde. Sadece renkli, neyin ne olduğu belli. Mesela bakın burada şuna tıkladığımda buradan başlayıp burada bittiği belli. Buna tıklıyorum, buradan başlayıp bittiği belli. Ben bunu istediğim kadar kopyalayıp arttırabilirim burada. Veyahut da aynı şekilde kategori alanlarını, 3 tane kategorimiz var mesela, kategoriler. Bunları 5 tane, 6 tane, 10 tane yapabilirim istediğim kadar. Şimdi bizim şeyimizi yazdı mı bu? Takılmış kalmış. Devam et diyelim. S etti ve bitirdi. Kodu kopyala dedim. Geldim burada CTRL A ile seçtim, sildim. CTRL V, CTRL S. Şimdi gelelim tekrar sitemize, yenile diyelim. Ne yaptı? Buraya sol tarafa kategorilerimizi getirdi. Ne oldu? Biraz daha benzedi e-ticaret sitesine. Yani az daha uğraşsak Trendyol'un hepsi buradan N11'in aynısını yaparız bu şekilde. Yani bu kadar zor değil. Gözünüzde büyüttüğünüz kadar zor değil. Kaç tane kod yazdım şu an ben? Hiç. Hiçbir şey yazmadım. Not defterini açtım. Kopyala yapıştır. Kopyala yapıştır. Alın size site oldu. Sepete ekle. İşte daha ne yapılabilir? Hani örnek bir siteye girersiniz mesela. <clears throat> Girdim örnek bir siteye. Bakıyorum mesela ne yapmış adamlar. Şöyle geldik. En başta şöyle yuvarlak bir şeyler koymuşlar. Tamam. Geldim burada GPT'ye diyorum ki navbar'dan, yok sizin anlayacağınız şekilde yazayım. Menülerden sonra Instagram hikayesi şeklinde ürünleri sırası ile yuvarlak çerçeveler içerisinde gösterir misin? Ya yarısını yanlış yazdık. <laughs> Neyse, çok önemli değil. Ya yani GPT program yazan yapay zeka onu mu anlamayacak? Benim ne demek istediğimi de anlıyoruz zaten. <clears throat> Evet.
Takır takır da yazıyor valla. Bunlar işte eskiden biz elle yazardık böyle. Tak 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 yaz. Ben şunu yapana kadar var ya bir saat zaman geçerdi. Yarım saat geçerdi. Bir saat geçerdi. Kaldı ki zaten bir web sitesi yapacağınız zaman böyle sıfırdan böyle uğraşmıyorsunuz artık. Hani onun farklı yöntemleri var. Siz sadece programlamayı öğrenmek için şu an bunları yapmak zorundasınız. Kopyala dedim. Geldim CTRL A sil, CTRL V, CTRL S. Şimdi geleyim tekrar buraya. Yenile dedim. Aa bak. Aa aynısı olmuş. <laughs> Hikayeler koymuş buraya. Bunların içindeki resimleri siz istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz bu arada. Dedik. Değil mi dedik? Şimdi şu şey resmi ben bir kaldırayım şuradan. Çok büyük oldu şurada. Şu resim JPEG diye ekledik ya. Tıklıyorum. Buradan başlayıp burada bitiyormuş. Sildim. Kaydettim. Geldim buraya. Şu an slider yok ettik. Aktif diyor. Şu aktifi şuraya vereceğim ben. Şunu sileceğim tekrar. Şu an yaptıklarıma takılmayın. Şimdi şuraya odaklanın. Burada slider'ımız var. Kategorilerimiz var. Sol tarafa kategoriler getirdik. Şu hikaye olayının aynısını buraya getirdik. Bunu şu üstte de arabiliriz. Mesela burada ne yapmışlar? En üstte almışlar sıra sıra. Ben şurayı şöyle üstte boydan boya da alabilirim. Ama şöyle şu kategorilerin üstüne alayım. Şöyle yapayım. Mesela ürünler neredeymiş? Şurada ürünler diye başlıyor değil mi? Ürünler diye başlıyor. Şurada bitiyormuş. Kestim. Kategoriler. Şu 9'lu kolon var. 9'lu kolonun içine alırsam eğer aynı bu şekilde şurada görünür. Yeniledim. Bu şekilde burada göründü. Ben bunu 12'li kolonun içine alırsam şöyle bu sayfanın sol başından sağ başına kadar 12 oluyor. 6 derseniz ortadan 2'ye böldüğünüzü düşünün. 6 sağ tarafı, 6 sol tarafı. Peki 4 derseniz 3'e bölüyor bu sefer. 3 derseniz 4'e bölüyor. Şimdi burada 9. Nerede o? Mesela şu 3. Kategoriler 3'e bölmüş. Şurada 3 tane var. Bakın 3 tane. Şurada ürünler kısmını da 9'un içine atmış. Yani şuradan itibaren buraya kadar 9. Şu sol taraf 12'ye tamamlanması gerektiği için 3. Şimdi ben şunu daha güzel göstereceğim size. Şu kategorilerin üstünden ürünleri alayım. Şöyle aldım. Şu 9'un üstüne atarsam.
9'un üstüne attım. Yani şu 9 kısmının üstüne. Burada 12'liye geldi. Yeniledim. Bakın burada 12'lik bir şekilde görünür oldu. Peki ben bunu slider'ın altına atabilir miyim? Elbette. Oraya da atabilirim. Oraya da atabilirim. En aşağıda atabilirim. En yukarıda atabilirim. Amacımız burada neyi nereye nasıl koyacağımızı bilmek. Şunlardan birini değiştireceğim mesela. Şunu. Bizim indirdiğimiz bir resim vardı. Neydi? Resim 1.jpeg. Kaydettim. Burada yeniledim. Ne oldu? Buraya geldi mesela. Bunu hani CSS kodları dediğimiz kodlar var. Şu kodlar. Bunlarla oynayarak bak yuvarlak çerçeve stili diyor. Radius kenar yuvarlaklığı %50, border'ı yani şu kenarındaki çerçeve 4 piksel büyüklükte, çerçevenin rengi yani şu mavi ya, bunu istediğiniz renk yapabilirsiniz. Margin'i, position'ı, transform'u gibi gibi gibi. Bunu ben şu resim yarım görünüyor mesela. Ben bunu biraz da ortalayabilirim, değiştirebilirim. Bunu daha sonra göreceğiz. Şu kategorileri de mesela aynı resmi koyayım. Orada bir şekillensin. Şu bir tane ürünlere koyayım. Ürünlere koymuşum zaten. Ha, alttaki üsttekine koymuşum. Bir dakika. Şöyle yapacağım. Kategoriler. Şu kategorilerde ortadakine resim 1, resim 1 nokta jpg dedim. Kaydettim. Lan. Heh. Kaydettim. Şimdi yenileyim. Bak buraya geldi. Aynı şekilde şunu ben kopyalarsam şuna yapıştır, buna yapıştır, kaydet, gel, yenile. Bir tık daha düzenledik. <laughs> Şimdi şu 9'u bozduk az önce biz. Şunu alayım. Tekrar kategorilerin üzerine koyayım. Şu resmimi de gene aynı şekilde şunlara da eklemek istiyorum. Hepsinde aynı resim görünsün dedim. Biraz şekillensin buralar. Evet, ne oldu? Bir tık daha güzelleşti. Şekil şukul bir şey oldu. Hey, evet, güzel. Basit usulde bir site yaptık. Gelelim gene buraya mesela. Sepet en çok eklenenler, çıkanlar falan. Ya bunlar yani o kadar basit ki hani bu gözde büyütülecek hiçbir şeysi yok bunun ya. Allah bakın. <laughs> Çok basit. Sadece biraz uğraşacaksınız. Gerçi uğraşmıyorsunuz da bakın kaç dakika geçti şu an. Abo, bayağı dakika olmuş. Neyse, bu dakikalar içerisinde bir şablon oluşturduk biz. Elimizde bir şablon var. Çiçek gibi de bir şablon. Bunu al istediğin yerde kullan. Bunu ben şimdi gidip bir sunucunun içine atsam mesela e-ticaret sitesi diye kullanırım. Çiçek gibi de olur gibi. Evet, videomuz çok uzun olmuş. Burada keselim.
Tekrar unutmayalım. Yapacağınız tek şey, bir tane not defteri açıyorsunuz. İçerisine ChatGPT'de yazdığınız kodları atıp uzantısını HTML, ETML yapıyorsunuz. Sonra buna tıkladığınızda böyle bunda boş sayfa geliyor. Çünkü içine bir şey yazmadık. Bu yenisi. İçine kod yazmak için sağ tıklayıp tekrar editörle aç diyorsunuz. Boş geliyor. İçine yazıp kaydettiğinizde de şurada görebiliyorsunuz. Ben düz yazı yazdım. Düz yazıyı görüyorum. Kod yazarsanız bu şekilde oluyor. Evet, videomuz bu şekilde. Daha sonraki videolarımızda size daha detaylı bilgiler vermeye çalışacağım inşallah. Soracak sorularınız varsa, özellikle programlamayla, yazılımla ilgili soracak sorularınız varsa yorumlarda mutlaka yazın. Bunlarla ilgili sorularınıza cevap vereceğim. Dediğim gibi ben her zaman verdiğim bilginin şeyini, çıktısını, hani programcı olarak şey kalmış, bir bilgi veriyorsam sisteme o bilgiyi bana döndürüp uyarlayıp geri verecek sistem. Ben o veriyi işleyeceğim, geri verecek. Şimdi ben de size böyle bir şey gösterdim. Bundan ne öğrendiniz, ne anladınız, yapabildiniz mi, yapamadınız mı, nerede takıldınız? Bunu yorumlarda yazın ki ben bileyim. Bir dahakinde onun üzerine ekleyerek devam edeceğiz. Bu yaptıklarımızı silmeyeceğim ben, şu an duracak. Bir dahaki videoda bunun üzerine ekleyerek gideceğiz. Onun üzerine ekleyerek gideceğiz. En sonunda gerçekten yazılımı öğrenmiş olacaksınız. Hani bu yazılımın temelidir. Diğer öğrendiğiniz videoları gerçekten unutun. Çok kafanız karışır. İşte çoğunda diyor ki CSS yazıyoruz, işte HTML yazıyoruz, yok Hypertext Markup Language, işte style bilmem ne, JavaScript. Aa kardeş, vallahi beynin yanıyor, gerçekten beynin yanıyor. En basit şekli budur. Daha da basiti yok. <laughs> ChatGPT'de yaz, buraya at, kaydet, gör. Olay bu kadar. İnşallah beğenmişsinizdir. Dediğim gibi yorumlarınızı bekliyorum. Başka diyecek bir şeyim yok. Sorularınızı sorabilirsiniz. Instagram linkim aşağıda bir yerde vardır. Yoksa kanalda vardır. Bir yerlerde vardır mutlaka. Gerçekten yani şu aralar eskiden bakın videolarım var. Kanalda Arduino diye bir sistem var. Onunla ilgili videolarım var ama artık gerçekten uğraşamıyorum. O yüzden bir yerlerde Instagram mutlaka vardır benim. Oralardan bulup yazabilirsiniz. Veyahut da bir yerlerde illa Facebook bir şey bir şey bir şey vardır. Yani yeter ki ulaşmak isteyin. Buna her türlü ulaşırsınız. <laughs> Olay bu kadar. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Like a Hellcat.